Günde 2 litre su için tavsiyesi çürütüldü. Aberdeen Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma günde 2 litre su tüketme önerisinin doğru olmadığını gösterdi. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi gibi konunun uzmanları günlük toplam su alımının 2 litre olmasını tavsiye etse de yeni yapılan çalışma bunun çoğu durumda birçok insan için çok yüksek bir miktar olduğunu ve su alımı için herkese uyan tek bir ölçü politikasının uygulanamayacağını ortaya koydu. 23 farklı ülkeden 8-96 yaş arası 5600'den fazla kişinin katıldığı çalışmada bilim insanları, katılımcıların su ihtiyacımızla yakından ilişkili olan ve vücudun toplam su alımı ve su kaybı hareketini ifade eden su devir hızını analiz etti. Science dergisinde yayınlanan çalışmada katılımcılar bilim insanlarının gözlemini kolaylaştırmak adına hidrojen izotopları içeren izlenebilir sudan tüketti. Su devir hızı kişiden kişiye göre değişiyor. Araştırma, sıcak ve nemli ortamlarda ve yüksek rakımlarda yaşayanların yanı sıra sporcular, hamile ve emziren kadınların daha fazla suya ihtiyacı olduğunu, çünkü bu kişilerde su devir hızının daha yüksek olduğunu gösterdi. Makalede yer alan bilgiye göre su devir hızının en yüksek olduğu bireylerin ortalama 4,2 litre ile 20-35 yaş arası erkekler olduğu gözlemlenirken, bu değerin yaş ilerledikçe azalarak 90'lı yaşlardaki erkeklerde günde ortalama 2,5 litreye düştüğü görüldü. 20-40 yaş arası kadınlarda ortalama 3,3 litre olan su ihtiyacının 90 yaşına gelindiğinde 2,5 litreye düştüğü gözlemlendi. Su devir hızı ile ihtiyaç da eşdeğer değil. Aberdeen Üniversitesi'nden Profesör John Speakman, su döngüsünün içme suyu ihtiyacına eşit olmadığını paylaştı. Speakman, 20'li yaşlarındaki bir erkek günde ortalama 4,2 litre su devir hızına sahip olsa bile her gün 4,2 litre su içmesi gerekmez diyerek su ihtiyacının yarısının günlük tüketilen ürünlerden sağlandığını aktardı. Londra Roehampton Üniversitesi'nden Profesör Lewis Halsey ise şunları ekledi. Su, insanın hayatta kalması için elzemdir ve su ihtiyacımızı tam olarak ölçmek zor bir iş olmaya devam etmektedir. Bu araştırma iklim, yaş, fiziksel aktivite, hamilelik ve gıdalardan su alımı gibi faktörlerin gerçekte ne kadar su alımına ihtiyacımız olduğunu nasıl belirleyeceğine ışık tutuyor. Merhaba, bu konu hakkında bir video çekmiştim ama çok gürültülü diye maalesef ikincisini çekmem gerekiyor. <laughs> Çok gürültü vardı diye maalesef. Şunu söylemiştim bu konu hakkında. Zaten bugün de 2,5 litre içmek lazım, yok 3 litre en ideali, yok 4 litre olabiliyorsa daha iyi olur filan muhabbeti <laughs> varken en zamanından beri, yani başlangıcından itibaren hep insanlar şey diyordu, hani nasıl içilir ki falan filan. O yüzden biraz komik bir muhabbet açıkçası bu. Çünkü insanlar anlamıyordu zaten, hani içemiyorlar ki demek ki nasıl içilir, hani höh möh filan durumları. Şimdi seneler geçti. Kaç sene geçmiştir? Yaklaşık 10 sene geçmiştir. 10 sene sonra bunun aslında doğru olmadığı ortaya çıkıyor. Her zaman olduğu gibi. Çünkü bilim ya yanılıyor, ya yeni bir şey buluyor ya da biraz işine geldiği gibi davranıyor açıkçası.
Çünkü zamanında onu da örnek vermiştim. Patates bir ara çok yararlı dendi, sonrasında zararlı dendi. İşte Amerika örneği vermiştim. Mısır patlıyor mesela, ineklere yedirecek hale geliyorlar artık ellerinden çıksın diye. Sonra atıyorum bizim ülkemizde ya da diğer ülkelerde reklam oluyor. Diyorlar ki mısır çok faydalı, çok yemek şunlara iyi geliyor. <laughs> Biraz strateji yani. İşte bu damacana muhabbeti hakkında onu da söylemiştim. Renkli bir damacana çıktı biliyorsunuz. Ya da damacana diyorum da işte damacana gibi yani su testisi, su torbası bir şey neyse. <laughs> Su şişesi. O konu hakkında bu haberi ben görmeden birkaç saat öncesinde bir kız şey videosu paylaşmıştı. Hani gerçekten mi? Hani içiyor musunuz? Hani alıyorsunuz buna bu kadar para veriyorsunuz ama hakikaten içiyor musunuz? Ya da hakikaten gerekli mi falan gibisinden. O yüzden bayağı bir komik gelmişti bana bu haber. Ah, söylediğim şeyleri tekrarladım. Valla sıkıcı oluyor ikinci kez yapınca ama yapmak zorundaydım. Çok gürültü vardı çünkü. Öyle göndermeyeyim dedim, sildim. İşin özü bu. Sırf bir bilim insanı diye her insana da güvenmeyin. Bilim çünkü değişir zaman içerisinde. Veya bir ergen dalga geçiyordu dış güçler falan filan diye. Yabana atmayalım bazı şeyleri. Her şeyde böyle her reklamını yapılan şeyde koşmayalım çok. Atlamayalım. Çok sazan olmayalım. Bilgi olsun, sadece bilgi olsun diye paylaştım. Araştırmada şey deniyor zaten, işte hamile daha farklı içer, genç daha farklı içer, spor yapan erkek daha farklı içer, yaşlı daha farklı içer. Yani bunun litresi değişir diyor. İnsanlar kendilerini maalesef zorla içmeye zorluyordu. Ya umarım yapmazlar. Biraz bilinçlenmiş olalım madem. Vücudun ihtiyacı yoksa yoktur çünkü. Kamu spotu misal şunu söylemekte fayda var. Saçma sapan davranmayalım. Yani günlük ben işte atıyorum 2,5 litre kola içiyorum, oradan ben sıvı alıyorum deyip de su aldığımızı zannetmeyelim. Tuvalete çıktığınızda <laughs> küçük tuvaletinizi yapacağınız zaman diyelim. Rengi, yani çişinizin rengi sarı olmaması lazım elinden geldiğince. Hatta kahverengi olan gördüm. Yani saydam renkteyse sağlıklısınız demektir. Vücudunuz sağlıklı demektir ya da yeterli miktarda su alıyorsunuz demektir. Su için yani hani soda bir yere kadar belki ama su çok başka bir şey. Yani kola içip de işte ice tea içip de meyve suyu içip de su alıyorum zannetmeyin. Su içtiğinizde çünkü vücudunuzdaki toksinleri temizlemesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum yani? Böyle saçma mantıklara girmeyelim diye uyarmak istedim.